Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Yüce Mevlamıza hamdü senalar olsun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme, onun aline, ashabına, cümle peygamberlerimize salat ve selam olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi, hidayeti, inayeti cümlemizin üzerine olsun. Kıymetli kardeşlerim, Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu Nahl suresinin 97. ayetinde şöyle buyuruyor. Men amile salihan min zekerin ev unsa ve huve mu'min. Kadın veya erkek, kim mümin olarak dünya ve ahiret adına hayırlı işler yaparsa, faydalı işler yaparsa, فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً. Biz ona elbette, kesinlikle huzurlu, bereketli bir hayat yaşatırız, bir ömür veririz. Ayetin devamında Mevlamız buyuruyor ki, وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ اَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Ve böyle kimselerin, yani mümin olarak kadın veya erkek, dünya ve ahiret adına faydalı işler yapan kimselerin, dünyada huzurlu, bereketli bir ömür, bir hayat yaşamalarının akabinde, ahirette de onlara yaptıklarının daha güzeliyle, daha ziyadesiyle bir ecir, bir mükafat, bir ödül bahşederiz buyuruyor Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu. Kıymetli kardeşlerim, peki dünya ve ahiret adına yaptığımız veya yapacağımız faydalı işlerin başında neler olmalıdır? Elbette ki bir insanın, bir Müslümanın dünya ve ahiret adına yapacağı faydalı işlerin başında kendisine, ailesine, toplumuna, milletine, memleketine, insanlığa faydalı bir adam yetiştirmek, bir nesil yetiştirmek, bir insan, bir evlat yetiştirmek olmalıdır. Kıymetli kardeşlerim, Rabbimiz Celle Celaluhu Enfal suresinin 28. ayetinde bizlere bu konuyu şöyle haber veriyor. Buyuruyor ki: وَاعْلَمُوا اَنَّمَا اَمْوَالُكُمْ وَاَوْلَادُكُمْ فِتْنَةٌ وَاَنَّ اللّٰهَ عِنْدَهُ اَجْرٌ عَظِيمٌ. Ey kullarım, ey insanlar! Biliniz ki mallarınız ve evlatlarınız, servetiniz ve çocuklarınız sizin için bir imtihan vesilesidir, bir imtihan sebebidir.
Eğer sahip olduğunuz evlatlarınızı, Allah'ın size lütfettiği ciğerpare yavrularınızı topluma, millete, memlekete faydalı bir nesil, faydalı bir adam, faydalı bir insan olarak yetiştirirseniz elbette ki büyük mükafat, büyük ecir, büyük ödül Allah'ın katındadır. Kıymetli kardeşlerim, özellikle ümmeti Muhammed'in zor zamanlardan geçtiği, sıkıntılı dönemlerden geçtiği, kaoslar yaşadığı bu devirde dünyanın şehvetine, malına, mülküne aldanmayan, geri adım atmak nedir bilmeyen, hedefine kilitlenmiş, kendisini dinine, devletine, milletine, memleketine adamış insanlar yetiştirmeye her zamankinden daha fazla ihtiyacımız var. Hazreti Ömer radıyallahu anhu Efendimizin bir hatırasını sizlerle paylaşmak istiyorum. Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anhu bir gün ahbaplarıyla, arkadaşlarıyla beraber sohbet ederken aralarında şöyle bir konuşma geçer. Der ki, siz Allah'ın duanızı kabul edeceği bir tek dileğiniz olsa, yani kabul olunacak bir duanız, bir talebiniz, bir niyazınız olsa Allah'tan ne istersiniz? Bir odanın içerisinde, bir evde sohbet eden Hazreti Ömer Efendimizin arkadaşlarından bir tanesi şöyledir. Ya emir el müminin, ben isterim ki bu odanın dolusu kadar altınım olsun, bunu fakir fukaraya, garip kurabaya, öksüz ve yetimlere sarf edeyim, ordular donatayım, Allah'ın rızasını kazanayım. Bir ikinci şahıs der ki, ya emir el müminin, ben de isterim ki bu odanın dolusu kadar gümüşüm olsun. Tabii o zaman gümüş para kıymetli. Bu odanın dolusu kadar gümüşüm olsun. Ben de arkadaşımın dediği gibi aynen öyle Allah yoluna sarf edeyim de Mevlam'ın rızasını kazanayım. Çünkü bu bende bir emanettir. Üçüncü şahıs da der ki, ya emir el müminin, ben de bu odanın dolusu kadar çok kıymetli mücevherlerim olsa, onunla efendim ordular donatsam, silahlar, teçhizatlar alsam, fakir fukaraya, garip kurabaya, hayri hizmetlere yardım etsem, ben de Allah'ın verdiği nimeti bu yolda kullansam bunu isterdim. Sonra arkadaşları derler ki, ya emir el müminin, peki sen bize sordun, biz sana soruyoruz. Sen de Allah katında kabul olunacak bir duan olsa, yani sadece bir talebin, bir niyazın olsa Allah'tan sen ne istersin? Kulaklarımıza küpe olması gereken şu temennide bulunacağını, şu duayı edeceğini Hazreti Ömer Efendimiz arkadaşlarına şöyle cevap verir. Der ki, Bir tek dileğim olsa, bir tek duam olsa ki inanırım ki Rabbim duaları kabul edecektir, dualara icabet edecektir. O günün şartlarında sahabe-i kiramın en önde gelen isimlerini sayarak ben bu odanın dolusu kadar Muaz bin Cebel gibi, Ebu Ubeyde bin Cerrah gibi, Huzeyfe bin Yaman gibi, Bilal-i Habeşi gibi adamlarım olsun, dünyalık hiçbir şeyim olmasın, onu isterdim, onu talep ederdim der Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anhu. Kıymetli kardeşlerim, bu hatıradan anlıyoruz ki millet olarak, toplum olarak en fazla ihtiyacımız olan şey Selahaddin Eyyubiler gibi, Kanuni Sultan Süleymanlar gibi, Mehmet Akifler gibi, Sultan Fatihler gibi adama ihtiyacımız, adam yetiştirmeye ihtiyacımız var. Bu duygu ve düşüncelerle Rabbim bizlere bir emanet olarak verdiği oğlumuzu, kızımızı, evlatlarımızı, nesillerimizi adam gibi adam yetiştiren, kendisine, ailesine, toplumuna, milletine, memleketine faydalı bir insan yetiştiren kullarından eylesin. Hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.